Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Avrupa'da koronavirüs vakalarının artış gösterdiğini, Türkiye'nin pandemi dönemine dönmeyeceğini söyledi. Şehir buluşmaları programları çerçevesinde Kırşehir'e gelen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, valiliği ziyaret etti.
Son günlerde yurt dışında görüldüğüne dair çok yoğun bilgiler var. Türkiye'mizde bu ve benzeri bir varyant görülmedi. Bu görülen varyantlar sakın ha bizi asla endişelendirmesin ve asla eski bizim kapandığımız dönemlere geçme gibi bir durum söz konusu değil. Halen Covid görülüyor mu? Evet, görülüyor. Dünyada görülüyor mu? Evet, görülüyor. Kızamıkla ilgili yine dünyanın birçok ülkesinde özellikle göçlerin etkisiyle son dönemde kızamık vakalarının arttığını biliyoruz. Kızamıktan korunmanın en etkili yolu bildiğimiz gibi aşı. Bununla ilgili herhangi bir tereddütümüz yok. Aşı ile ilgili de bilim kurulumuzun güncellediği şekliyle bütün vatandaşlarımızın evlatlarımıza 9. ayda, 12. ayda ve 4. yaşında olmak üzere aşılarını özellikle ihmal etmemeleri son derece önemli. Çünkü ciddi anlamda koruduğunu biliyoruz. Bizde kızamık vakaları özellikle 2-3 ay öncesine göre giderek azaldı. Daha bir kontrol altında ve ağırlıklı görülen ilimiz ise %80'e yakın İstanbul, sonra ikinci ilimiz Ankara, sonra Gaziantep, dördüncü sırada Kocaeli ve Diyarbakır şeklinde.